Günaydın, bugün yedi Mayıs Çarşamba. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde haftanın ilk iki işlem gününde satıcılı seyir gözlendi. Tarife endişeleri, Trump'ın film ve ilaç sektörüne yönelik gümrük vergisi açıklamaları endeksleri olumsuz etkiledi. Bugün güne Amerika endeksleri daha olumlu başlıyor. Amerika ve Çinli üst düzey yetkililerin bu hafta sonu İsviçre'de ekonomik ve ticari konuları görüşmek üzere bir araya geleceklerinin açıklanmasının sonrasında Amerika endeksleri vadeli tarafta pozitife döndü. Küresel tarafta piyasaların odağında bugün ticaret görüşmelerine ilişkin beklentilerle birlikte, Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı ve sonrasında Fed Başkanı Powell'ın basın toplantısı olacak. Faiz kararı Türkiye saati ile yirmi bir sıfır sıfırda açıklanacak, basın toplantısı Türkiye saati ile yirmi bir otuzda başlayacak. Fed'in bugünkü toplantıda faizi sabit tutması bekleniyor, dolayısıyla yapılacak açıklamalar daha önemli olacak. Çin Merkez Bankası'nın ekonomiyi desteklemek amacıyla zorunlu karşılıklarda ve politika faizlerinde indirime gideceğini açıklaması sonrası Asya borsaları pozitif tarafta açıldı. Amerika ve Çin arasındaki ticaret görüşmelerine ilişkin beklentiler, Japonya'da öncü rakamlardan iyi gelen hizmet sektörü P M I endeksi risk iştahını olumlu etkiliyor. Jeopolitik tarafta Hindistan ve Pakistan arasında artan askeri gerginlik endişelere neden oluyor. Euro bölgesinde bugün Mart ayı perakende satışlar verisi gelecek. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı bulunuyor, gösterge faizde yirmi beş baz puanlık indirim bekleniyor. Amerika vadelilerindeki yükselişin etkisiyle Avrupa borsalarının da bugün olumlu tarafta açılması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise hafta başındaki satışların sonrasında dün hafif alışlar etkili oldu. Bankacılık sektörü hisselerine gelen alışlarla BIST yüz endeksi günü dokuz bin yüz otuz beş seviyesinde günlük bazda yüzde sıfır nokta yirmi beş yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün de güne yatay, hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında, endekste toparlanma hareketi içinde teknik bazda ilk olarak yine dokuz bin iki yüz dokuz bin beş yüz bandının test edilmesi beklenebilir. Günlük bazda ara dirençler olarak dokuz bin iki yüz kırk ve dokuz bin üç yüz elli seviyeleri önemli olacak. Ara destek noktaları olarak dokuz bin ve sekiz bin sekiz yüz yetmiş seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise tepki hareketi içinde BİM, Emlak Gayrimenkul, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Koza Altın, Tofaş Fabrika, Türkiye Sigorta, Türk Telekom hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.